Ha, amca.
Menemen yaptım, aç mısın?
Mustafa geliyor. Uyuyor de bir şey uydur. Konuşmak istemiyorum şimdi.
Canım bir dinleseydin çocuğun ne diyeceğini.
Ay amca dedim yap lütfen.
İyi akşamlar Bekir abi.
Hoş geldin diyeceğim ama neyse.
Maria yukarıda biliyorum.
Uyuyor. Çok hırpalanmış kız. Rahatsız etmeyelim istiyorsan. Mustafa.
Maria içeridesin. Aç kapıyı konuşalım hadi. Maria uyanıksın biliyorum. Aç kapıyı konuşalım hadi. Yapma böyle ne olursun. Lütfen Maria lütfen. Şu anda ne yapmak istiyorum biliyor musun? Ne kadar kapı pencere varsa hepsini kırıp dökmek istiyorum. O kadar doluyum ki. Biraz fazla tepki verdim biliyorum. Kalbini kırdım. Üstüne gittim. Yapmamam gerekirdi. Ama ben de çok büyük hayal kırıklığı yaşadım. Nasıl tepki vereceğimi bilemedim. Bak, sen benim hayatıma birden girdin. Her şey bitti. Benden artık adam olmaz. İflah olmam dediğim zamandı. Aşka yeniden seninle inandım ben. Seninle yıllar sonra güldü yüzüm. İlk kez iki kişilik attı kalbim. Biz boşuna kırdık birbirimizin kalbini. Hırpaladık yok yere.
Ama bitsin artık. Ben çok özledim seni. Sesini, kokunu, yanımda uyanmalarını, her şeyini. Biliyor musun? Biz çok zor bulduk birbirimizi. Çok geç bulduk. Ama bulduk işte. Kaybetmeyelim bunu ne olur. Benim senden başka bir gerçeğim yok. Sen yoksan kolum yok. Kanadım yok. Kalbim bile yok. Yarım bırakma beni ne olur.